Miyiz şimdi?
İnanın bana yapabileceğim tek şey bu yani. Olayı yapabileceğim en iyi noktaya getirdim. Uraz'la görüşeceksiniz. Ondan önce Çaçarov'la görüşeceksiniz.
Hı hı.
Olay orada çözülecek. Gel.
Hı hı. <clears throat>
Kız ne yapıyorsun?
Ne yapıyor gibi duruyorum?
Ben de sana soruyorum, nasılsın?
Sence?
Yani halini soruyorum, nasılsın, iyi misin?
Süperim. Sen nasılsın?
Ne güzel. Ben de çok iyiyim ya, ne olsun.
Allah'ım. Allah'ım. Hadi bakalım. Şu an tek isteğim ailemden birinin odama girmemesi.
Bu araba girer mi buraya Efecan? Buradan yavaş yavaş gidersem gider herhalde.
Gel. Lina. Seninle bir konuşalım.
Konuşalım.
Efecan.
Efendim abi. Geliyorum abi.
Lina gel bakalım. Böyle fısıldayarak konuşuyorum seninle.
Hı hı.
Dinliyorum. Bir dakika bekle. Hı.
Sıkıntı yok abi, halledeceğiz.
Bir halledin onu. Ben birebir bir konuşayım.
Tam şimdi değil abi.
Ha.
Yanında duralım sonra.
Hı. Anlat bakalım, seni dinliyorum.
Anlatıyorum.
Hı hı.
Şehirden gitmeye karar verdim. Bazı sebeplerden ötürü.
Ben sebepleri de biliyorum. Sen olanı geçeni baştan bir anlat bana bakalım bir.
İşte en başından anlatacağım.
Hı hı, dinliyorum.
Şöyle bir sürü şey yaşandı. Sahil tarafında konuştuğumuz Emre muhabbetinden gireyim hatta direkt.
Hı hı.
Şöyle ki Emre muhabbetinden sonra Halil sorguya alındı. Dedektifin dediğine göre ve Emre'nin polise dediğine göre sadece elinde Halil ismi vardı. Halil, Ozi ve Kuzey'in ismini vermiş. Oradan bütün her şeyi çözmüş dedektif. Emre ile olan mesajlarım vardı. Kendisi gülücüklü mesajlar atmıştı. Bunu tamamen ben unutmuşum. Bunu söylediğimde Uras çıldırdı. Sonrasında
Hı hı.
bazı durumlardan dolayı Uras elimi kesti. Kesik attı elime. Sonrasında sahilde oturduk.
Sahilde daha fazla ekibin işleri içerisinde olamayacağımı ve bütün emeklerimin karşılığında istediğim arabayı vereceğini söyledi.
Hı hı. Ne güzel, evet.
Sonrasında konuşmanın ileriki vaktinde beni gömeceğini, beni öldüreceğini söyledi bir şey yapmamama rağmen.
Hmm.
Bunların üzerinde ben kendime şey bulamadım.
Şey yapmadın değil mi Lina? Uraz telefonda sana her şeyi çatır çatır söylerken yanında dedektif yoktu ve telefonun ses yani telefon kayıtlarını kimse almıyordu değil mi?
Yanımda dedektif vardı.
Ha, var mıydı? Pardon.
Vardı.
Hmm. O da her şeyi duydu mu peki?
Duydu.
Ha, Uraz niye içeride şu an?
Anlatıyorum.
Yok, ben sana soru soruyorum. Soruma cevap verirsem daha iyi olur gibi. Hani şu durumda. Ben seni dinleyeceğim. Hani soru cevap soru cevap tarzında gidelim, olur mu?
Hı hı.
Beni az çok Uraz'ın yanında gördün biliyorsun.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Peki. Şimdi şu durumda Uraz'ın içeride olmasının en büyük sebebi kim?
Benim.
Neden içeriye girdi? Telefondaki her şeyi sana güvendiği için anlattı. Sen tekim,
Güvendiği için mi beni ölümle tehdit etti. Yine telefonda.
tamam yani bizim en büyük yani bir insan biriyle aynı işi yapıyorsa, beraberse en büyük sebebi güvendir. Sana adam bunu söylüyor ki yanında dedektifin olduğunu nereden bilsin? Bu adam müneccim mi?
Uraz bana niye güvensin ki?
Şu saatten sonra niye güvensin ki zaten?
Şu saatten sonra değil, o zaman da güvenmemesi gerekiyordu. Ben bütün suçu kendi üstüme almaya gittim.
İşte büyük hata yapıldı. Evet. Ne oldu sonra?
Olmadı.
He. Peki sonra ne oldu? Bildiklerini anlatın.
Herkes daha az ceza yesin diyeydi.
Böyle. He. Şimdi sana şunu soracağım. Hayatında ilk defa mı içeriye girdin?
Evet. İçeriye derken?
Senin hapishane işte.
Yo hayır.
Departmana. Hı, anladım.
Yo hayır.
Senin evine girmişliğin kadar benim departmana girmişliğim var. Ben oradaki herkesi bilirim, herkesi tanırım. Ne anlattıklarını da çok iyi bilirim. Dedektiflerin çapraz sorgularını da bilirim. Nasıl ağız aradıklarını da bilirim. Seninle işbirliği yapıp yapmayacaklarını da ben sana benimle konuştuğun hareketlerinden anlayabilirim, konuşma tarzından. Ki anladığım kadarıyla senin şu an dışarıda rahat gezebilmenin en büyük sebebi dedektiflerle beraber işbirliği yapıyor olman. Onun haricinde Uraz'ın diğer çocuk falan onların da içeriye girmesinin en büyük sebebi senin dedektiflerle beraber işbirliği yapmış olman Lina. Yani şu durumda gerçekten hani çok daha güzel şeyler olabilirdi. Öyle söyleyeyim. Çok güzel şeyler olabilirdi. Bilemiyorum. Yani gençsin. Yolun daha çok uzun. Ah, ama yapılmaması gereken şeyler yapıldı. Bak fark ettiysen konuşuyorum seninle değil mi? Ne güzel konuşuyoruz.
Evet.
Şu durumda emin ol Bahattin, bağlasana, bağlasana Lina'yı. Ellerini kollarını bağla.
Dön bana. Sana dedim ki bana yerini söyle değil mi?
Yine aynısı olmayacak mıydı?
Yürü.
Bağladın mı?
Elleri bağlı.
Yürü Lina gel. Bahattin diğerini de getir. Tam burada durun. Burada dur, burada dur. Az daha geriye gel. Bahattin sen diğerini de getir.
Diğeri?
Gel şuraya önüme. Çök. Karşıya bakarak çök.
Ne taraf?
Karşıma baktığım tarafa bakarak çök. Hareket etme.
Kuzey.
<laughs>
Hayır.
Kuzey.
Lan
Bağlı mı Bahattin bu da?
Bağlı.
Kuzey.
Yanına yatır bunu da. Ha, tamam öyle dursun. Karşılıklı baksınlar.
Karşılıklı.
Lina gibi dur.
Kalk lan. At yarra.
Kuzey.
Kuzey ne haber? Bağlı mı ağzı?
Yo yo değil.
Benimle konuş. Kuzey benimle konuş.
ne diyeyim lan?
Ne diyeyim lan mı?
Kuzey.
Ağzını topla lan it oğlu it. Acele etme Bahattin, bekle.
Ya, ben oynayacağım.
Düzel. Kendine gel. Amına koydum. Adam akıllı bir şey konuşuyor, düzgün konuş.
Gel ya oğlum, yavaş ya. Sakin ol ya.
Evet Kuzey. Baştan alıyorum. Nasılsın Kuzey?
İyi gibi gözüküyor muyum peki?
Efendim canım.
Telefon konuşmasını kes.
Ne gülüyorsun?
Şimdi. Kuzey, sen de olanları anlatmak ister misin? Dinlemek isterim çünkü.
Tamam tamam.
Ne anlatmamı istiyorsan sor söyleyeyim.
Sıkıntı yok. Bir daha küfür edersen seni şamar olanı yaparım bak.
Lina sen paslaşmak ister misin peki Kuzey'le? Bu konu hakkında.
Neyin pasını atayım?
Bir sor bakalım. Konuşun aranızda kim kimi.
Kuzey'in ne anlattığını bile bilmiyorum.
Evet Kuzey. Yani bilmiyorum hani ben sizi kanatlarımın altına alırken böyle şeyler olsun gerçekten istememiştim.
Ben daha senin kim olduğunu bile bilmiyorum ki.
Ya kim kimi biliyor ki Kuzey? Bak ben senin hakkında her şeyi biliyorum ama sen beni hiç tanımıyorsun. Gördün mü? Siz sadece Uraz'ı biliyorsunuz yani. Mevzu bu. Arkadaşlar. Ama attığınız adımdan, yönlendirmenizden, yönlendirilmenizden yani bunu sadece Uraz yapmıyordu Kuzey. Anladın mı? Yani gerçekten güzel insanlardınız.
Polise ötmeden önce. Ama kadının, erkeğin, ya ihanette hiçbir zaman kadın erkek sorgulanmaz. İhanetin sonucu ölümdür. Ve bunu siz başarıyla elde ettiniz.
Neden mesela? Şehrin neyse ya.
Başlayacaksanız önce benden başlayın.
Nasıl ya?
Yapmayın. Kuzey.
Evet <clears throat> arkadaşlar. Birbirinize söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Yanlış zamanda yanlış yer galiba.
Galiba.
Artık öbür dünyada bol bol konuşursunuz.
Goodbye Kuzey. Puh, orospu çocuk kan yaptı her yeri be. Ben bunu bu temizleyip geliyorum.
Yok yok, temizleme gel. Temizleme temizleme.
Temizlemeyeyim mi? İyi tamam.
Yok yok. Of. Niye alıyorsun?
Önce
Hı, seni mi öldürseydik?
bunu görmeseydim.
Belki yaşaman için son bir şansın daha vardır.
Nasıl yani?
Bu kadar mı bel bağladın ölmeye?
Bak.
Yani sana şunu söyleyeyim Lina. Seninle gerçekten Kuzey'den sonra bir şeyler konuşmak istiyordum. Yani elinizde gerçekten çok büyük bir şans vardı. Çok büyük bir şans vardı. Hani ve bu şans herkese verilmiyor. Herkese denk gelmiyor. Anlatabildim mi? Ve siz ikiniz elinize gelen en büyük şansı tersiyle ittiniz. Hani çok güzel şeyler olabilirdi. Altınızda güzel arabalar olabilirdi. Güzel eviniz olabilirdi. Güzel bir yaşamınız olabilirdi. Sırf, bak sırf ne bileyim ben öyle düşünüyorum en azından. Hapse girmemek için en yakınındaki adamları polise satmak ne kadar güzel bir şey ya. Ne güzel İstanbul be. Değil mi Efecan?
Öyle abi.
Ne gerek vardı ki?
Ne güzel Los Santos be.
Bir tipe bak amına koyayım. Beyaz saç yapmış. İyi tanımadık.
Hayır yani. Benim anlamadığım bir konu var sadece. İnsan sevdiğini niye satar ki?
Sevmediğinden. Şimdi Lina, ben sana son son
Siz olayı tamamen yanlış biliyorsunuz.
Siktir lan.
son bir şey anlatacağım sana. Lütfen doğru yani doğruları konuşalım olur mu? Sadece evet hayır şeklinde sana soru soracağım. Sen bildiğin şeyleri birilerine söyledin mi? Evet hayır. Yani burada yani dost meclisi gerçekten en son kısım açıkçası burası. Bak yine bunu söyle ki ben o kişiyi affedeceğim. Söylemezsen ben onu bulurum.
Söyle de acısız git.
Ben onu bulurum. Hani bak şu an çok sade bir bölüm oldu. Normalde biz deri falan yüzeriz yani ama
Dursana ben alayım ya maçı tamam.
yok yok gerek yok gel. Buna Lina'ya gerek yok.
Tamam.
Hani sadece soruyorum. Bildiklerini kime anlattın? Kadir'e anlattın mı?
Neyle alakalı?
Ekiple alakalı bildiklerini.
Ekiple ilgili hiçbir kelime söylemedim.
Yani
Ben isim dahi vermedim.
yani
Halil'den çıkmış. İsim söylemedim. Ağzımdan bir isim bile çıkmadı.
sen yok yok o kısmı geçtik bak ben sana şu an farklı bir soru soruyorum. Bak seni sorgulamıyorum şu an. Sadece son bir soru soruyorum sana. Bildiklerini birilerine bir şey anlattı mı anlatmadı mı? Soru bu şu an.
Hayır.
Tamam.
Ay, ay.
<clears throat> Bahattin Kuzey'in üstünü bir arasana.
Arayayım.
Bakalım rahmetliden ne çıkacak.
Tornavidası var, maymuncuğu var, arabası var. Araba anahtarı.
Al onu.
Otel anahtarı var.
Onu da al, anahtarı da al. Bak bakayım kaç numara yazıyor.
Amına koyayım. 3-4 tane anahtar var burada. Hepsi otel herhalde.
Al bakayım onları bir.
Ekmeği var, suyu var amına koyayım. Onları da alayım. Orospu çocuğu öldü zaten.
Anahtarların üstüne bak sırayla hangi anahtar nerenin. Numara yazar üstünde anahtarların.
Tamam. Bakayım. Abi bakıyorum. 67. oda. 67 yazıyor.
Hmm,
Bir de 6 yazıyor. İki tane 67 yani bir tane odanın iki anahtarı var. Bir tane de şey var. Oda 6 yazıyor.
tamam.
Ama bu başka bir motel.
Biliyor musun hangi odada kaldığını bunun? Şey, Lina.
Bilmiyorum.
Tamam. Deneriz, sıkıntı yok.
Biz buluruz.
Lina'nın da üstünü ara son kez.
Arayayım. İyi. Bunda da anahtar var abi.
Al hepsini.
Aldım.
Telefonu falan da al. Bir bakalım ne konuşmuş. Şifre var mı telefonunda Lina?
Var.
Girsene şifreyi de sana zahmet.
Şifren ne bakayım?
Söyle şifreyi, söyle söyle.
Söyle bakayım.
Söyle lan.
Ölümümle birlikte gidecek o.
Tamam, sorun yok. Tamam.
Lan söyle, benim canımı sıkma bak. Kimse tutamaz beni burada. Söyle. Şurada skip atmayayım seni bir yere. Bak söyle diyorum. Söyle.
Açtırtırız onu abi.
Bunu açtırtamayacağımızı mı sanıyorsun? Gerizekalı orospu.
Yavşak.
Ben buna var ya bak. Beni kimse tutamaz bak bunu. Şunu yatırırım buraya şimdi. Söylüyor musun?
Abartma Bahattin. Tamam.
Söylüyor musun?
Söylüyor musun, söylemiyor musun? Soru ya bu sadece.
Söyleyecek. Senin ananı siktim ben.
Ya bırak söylemesin. Tamam, dursun o telefon bizde. Hallederiz onu. Gel gel, gerek yok, gel. Bahattin.
Söylüyor musun? Yoksa acılı mı gitmek istersin?
Dayım birazcık işkence fazla değil mi?
Ne yapacaksın lanet telefonla?
Söyle işte bacım sen de.
Sen söyle de ne yapacağım be? Hadi söyle bak. Başım belaya sokma benim. Hadi bakayım.
3377.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Bak bakayım doğru mu Bahattin?
Doğru.
Tamam. Lina, gerçekten çok güzel şeyler olabilirdi. Ben böyle bir şey olsun istemezdim. Ama yanlış karar, yanlış tercih. Kurban oldun diyelim. Yanlış tercih yaptın. İhanet affedilecek bir şey değildir.
Bahattin.
İyi.
Poşet vardı, torba.
Arkadaşlar saat 8 oldu.
Ayarlayalım.
Yayını kapamam lazım.
Onları ayarla, bunları da göle möle bir yere at.
Tamam.
Hadi öpüyorum.
Devamının kaydını alacağım. Merak etmeyin. Görüşmek üzere.